Hoş bulduk. İyiyiz. Siz iyiseniz işlerimiz olacak.
Evet Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, isterseniz ilk sözü size verelim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Öncelikle bize vakit ayırdığınız için çok biliyoruz, çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz. Bugünkü ziyaretimizin amacı son gelişmeleri istişare etmek, bilgi almak, gelinen son noktaları, son aşamaları belki sizin e, ağzınızdan dinleyebiliriz. Fakat ülke ekonomimizi çok yakından ilgilendiren bir su konusu iki bin on yılından beri süre gelmektedir. Bizim arzumuz, temennimiz bu suyun, bu ekonominin bu suya ihtiyacı vardır ve bir an önce bu suyun hayata geçirilmesi ve kullanıcılara iletilmesi yönünde hükümetten beklentilerimiz bu yöndedir. Yalnız bu noktalarda bizim üzerinde dur, hassasiyetle durduğumuz, biz her türlü tekele karşıyız. Yani serbest, liberal bir sistemin kurulması herkes için daha iyi olacak diye düşünüyoruz. Tabii aynı zamanda kamuoyundaki algı da işte ekonomik protokolün imzalanmaması ve hükümetin, ülkenin sıkıntılar içerisinde olmasının nedeni de işte su projesiyle ekonomik protokolün ilişkilendirildiği yönünde bir kamuoyunda bir algı vardır. Gerçi siyasiler bu noktada bir ilgisi olmadığını ifade etmelerine rağmen bu algı kamuoyunda yaratılmıştır. Dolayısıyla su konusuna erken bir çözüm bulunması ülkemizin menfaatinedir diye düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için.
Evet, ben teşekkür ederim. Tam zamanında, gününde, hatta saatinde yapılmış bir ziyarete benziyor bu. Ee, su konusu gelinen aşamada siyaseti kilitlemiş bulunuyor. Tabii ki uzunca bir süredir bu konu gündemimizde ve e, yani sadece Türkiye ile ilişkileri değil, Kıbrıs Türk siyasetini de doğrudan etkileyen bir konu olarak değerlendirmemiz mümkün gelinen aşamada su konusunu. iki bin on yılında iki devletin başlattığı bir proje söz konusu ve yedi Nisan iki bin on beşte de Kuzey Kıbrıs'ta Türkiye'den taşınan suyun nasıl dağıtılacağına ilişkin en verimli modeli tesis etmeye dönük iki devletin Üzerinde çalışacağı bir taslak anlaşma metni Türkiye Cumhuriyeti tarafından K K T C'ye sunulmuştu. Buna sekiz ay boyunca e, biz cevap dahi vermedik ve Aralık ayı içerisinde e, bu taslak hükümetler arası anlaşma metni üzerinde çalışmalarımızı tamamlayıp Türkiye Cumhuriyeti'ne dedik ki biz bunları sizinle görüşmek istiyoruz. Ve o çerçevede e, hem su konusunu çözmek hem de iki bin on üç iki bin on beş programında yer aldığı şekliyle e, bunun bir reform olacağını da göz önünde bulundurarak koşullu reform destek ödeneğinden yüz milyon T L'nin üzerinde bir kaynağı da temin edebilmek adına, bir taşla iki kuş vurmak adına bir girişim başlattık. Benim Maliye Bakanlığım dönemime rastlayan bir e, girişimdir bu. E, lakin yirmi dört yirmi beş Aralık e, toplantısında gerek suyun yönetimi gerekse ihale süreciyle ilgili bizim hassasiyetlerimize e, pozitif bir karşılık görmüş olmamıza rağmen ortaya çıkan e, nihai e, anlaşmayla ilgili Kuzey Kıbrıs tarafında yine e, sıkıntılar baş göstermişti ve e, bu anlaşma o dönemde imzalanamadığı için de kamu maliyemiz maalesef yüz milyon T L'nin üzerindeki bir kaynaktan da olmuştu. E, İlerleyen süreçte Sayın Başbakanımız çeşitli çevrelerle bir takım temaslarda da bulundu ve nasıl e, daha iyiye e, götürülebilir bu iş e, noktasında bir takım öneriler hazırlandı. Buna biz ileri istişare maksatlı öneriler dedik. Bu da resmi olarak Sayın Başbakan tarafından Türkiye Cumhuriyeti'ne iletildi. Ee, tabii ki bu yaşanan süreçte yirmi dört yirmi beş Aralık'ta iki devletin oluşturduğu e, uzlaşının K K T C tarafında e, kabul görmemiş olması, bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bu süreçle ilgili algısının e, belki de olumsuz bir noktaya e, sürüklenmesi e, işimizi bayağı da bir zorlaştırdı. Nitekim iki bin on altı iki bin on sekiz programını da henüz görüşebilmiş dahi değiliz Türkiye Cumhuriyeti ile. Psikolojik etkisi bu anlamda su konusunun gerçekten e, olumsuz olmaktadır. Çünkü biz Yerel gelirlerimizle e, ne yerel giderlerimizi ne genel giderlerimizi karşılayabilecek bir konumdayız. E, ülkenin gerçekleri vardır. Biz kendi ayakları üzerinde durabilecek bir sistem oluşturmak istiyoruz. Bunu öngörüyoruz. Buna dönük yapısal reformlarla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ancak bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin desteği de olmazsa olmazdır. İlişkileri de bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Nihayetinde yine bu sıkıntıyı aşmak adına sekiz dokuz Şubat'ta e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ileri istişare maksatlı önerilerimize yaklaşımını öğrenmek amacıyla Ankara'ya bir ziyaret gerçekleştirdik. Orada üst düzeyde kabul gördük. Ben kendi adıma iki tane bakanla e, görüşme gerçekleştirdim. Ve bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti'nin bizim önerilerimizle ilgili yaklaşımını da birebir gördük, e, öğrendik. Orada tabii ki ilk etapta bizim üç çok hassas olduğumuz husus vardı e, ortaya koyduğumuz. Bir tanesi siyasiydi. Suyun e, resmi anlamda K K T C'ye teslim edilmesi noktasında bir beklentimiz vardı. Önerilerimiz içerisinde yer alan bir konuydu bu. İkincisi, yirmi dört yirmi beş Aralık'ta ortaya çıkan sonucu eleştiren belediye başkanlarının hassasiyetlerini de gidermek adına belediyelerimizin oluşturulacak işletmenin de yönetiminde yer alması için ortaya koyduğumuz bir öneri vardı. Yani belediyeler hem yönetimde, su kurumu içerisinde yer alacaklar dedik, hem ihale sürecinde aktif bir katılımları söz konusu olacak Merkezi İhale Komisyonu'nun çalışmalarında dedik, hem de Türkiye ile imzaladığımız anlaşmada da yer alacak şekilde işletme bacağının da içerisinde, yönetiminde, o karar alma mekanizmasında yer almalarını istedik. Bunun anlaşmaya eklenmesini istedik. Üçüncü husus da belediyelerimizin mevcut yasalarımız çerçevesinde gönül rızasıyla bu sisteme girmesi noktasında bir açılımın mümkün olup olmayacağı ile ilgiliydi. Nihayetinde yaptığımız görüşmelerde bu üç noktada her üçünde de ilk etapta Türkiye Cumhuriyeti'nin yaklaşımı olumsuz oldu. Bu önerilerin çok da gerekli öneriler olmadığı gibi bir yaklaşım içerisinde oldular. Biz dedik ki bunlar bizim için hassas konulardır. Bunları kabul etmezseniz bu anlaşma imzalanmayacak. Hatta ilk gün kalktık, toplantıya ara verdik. Ve bu anlamda da e, belki de biraz da sert bir tavır içerisinde olduk.
Nihayetinde her üç hassas olduğumuz konuda da bizim istediğimiz şekilde bir sonuca varıldı ve Türkiye Cumhuriyeti'nden yurdumuza bu anlamda mutlu dönmüş olduk. Gelinen safhada ise yine öyle görülüyor ki siyasi irade bakımından bu varılan uzlaşıyı imzalamakla ilgili Sayın Başbakan'ın problemleri vardır. Ancak bu demek değildir ki varılan uzlaşı kötü bir uzlaşıdır. Bizim hem yirmi dört yirmi beş Aralık'ta hem de sekiz dokuz Şubat'ta yaptığımız ilavelerle bu hükümetler arası anlaşmanın çok çok pozitif bir noktaya geldiğini ben gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. Asıl olan burada işleyecek bir yapı oluşturmaktır. Kıbrıs Türk halkının su konusundaki ihtiyacı çok açıktır. Bizim burada altyapı yatırımlarıyla ilgili gerekli finansman gücüne sahip olmadığımız herkesçe bilinmelidir. Ve bütün dünyada Küba'nın başkenti Havana dahil olmak üzere bu gibi durumlarda kamu özel işbirliği modeline başvurulduğu da herkesçe sanırım bilinmektedir. Bu çerçevede ortaya çıkan model bir kamu özel işbirliği modeli olmuştur. Biz bir taraftan kamunun güçlü olacağı, su kurumunun gerçekten su alanındaki bütün kararları üretebileceği, gerekli denetimleri yapacağı bir organizasyona gidiyoruz. Diğer taraftan da işletmenin verimli çalışabileceği koşulları da yaratmayı öngörmekteyiz. Burada bakıldığı zaman yaklaşık belki de altı yüz yedi yüz milyon T L'lik bir yatırım söz konusu olacağından bununla ilgili özel sektörün bu ihaleye başvurmasını sağlayacak şekilde bir düzenlemeye gidilmesi ve ülkemizdeki ölçek sorununu da göz önünde bulundurarak evlerdeki içme kullanım suyu ile ilgili tek bir işletmecinin görev alması noktasında bir ortak e, yargıya vardık Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte. Bizim ilk etaptaki yaklaşımımız parçalı bir ihale e, yaklaşımıydı. Ancak bu ölçek konusundaki e, vardığımız noktadan da e, memnunuz. Yani zorla kabul ettiğimiz bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Zaten su işletmelerinde Birden fazla işletmecinin alternatifli hizmet sunması gibi bir durum dünyanın herhalde hiçbir yerinde de yoktur. Tekel dediğimiz şey veya tekel dediğimiz şeyin alternatifi kullanıcıların birden fazla alternatiften bir tanesini seçebilmesini gerektiren bir konudur. Ancak su hizmetleriyle ilgili eğer bizim devletimiz su hizmetlerinde en makul fiyatla, en temel prensibimiz bu oldu bu süreç, bu süreci yönetirken. En makul fiyatı e, tespit edebilmek adına biz bir takım kararları ürettik. En makul fiyatın oluşabilmesi için de burada altyapı yatırımlarının e, ve işletmenin tek bir e, konsorsiyum tarafından üstlenmesi, e, üstlenilmesinin en uygun olacağı e, durumu ortaya çıkmıştır. Tabii ki e, bu yeni bir uygulama olacak Kıbrıs Türkiye açısından e, ve e, tekrar ifade etmekte yarar vardır. Altyapı yatırımları için ihtiyaç duyulan finansmanı sağlayabilmek adına biz özel sektörle e, kamu olarak bir işbirliği yaklaşımı içerisinde olduk bu modeli e, modele son şeklini verirken ve nihayetinde e, ortaya iyi bir model çıkmıştır. Elbette ki bir takım soru işaretleri, bir takım kaygılar ve uygulama safhasına ilişkin bir takım sorgulamalar yaşanabilir. Bunların kimisi duygusal pozisyon alma e, yaklaşımı ile e, ortaya konmuş yaklaşımlar olabilir. Kimisi genel işletmecilik prensiplerini e, belki de bizden daha iyi bilenlerce ortaya konmuş öneriler şeklinde de yaşam bulur. Biz e, siyaseten, demokrasi gereği tümüne de saygılıyız ve şunun bilincindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti ile imzalanacak olan anlaşma sadece ama sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve işletmecinin sorumluluklarını belirginleştiren ve burada da kamu özel işbirliğini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uygulayacağını beyan etmesi ve bu sürecin bir yap işlet devret ihalesi çerçevesinde yaşam bulacağının tespit edilmesi vardır özünde bu anlaşmanın. Bu anlaşmadan sonra esas süreç başlayacak. Nedir esas süreç sevgili arkadaşlar? Bir ihale şartnamesi hazırlanacak. Bu ihale şartnamesini biz hazırlayacağız. İstediğimiz unsurları o ihale şartnamesinde e, yer vereceğiz. İstemediğimiz unsurlara yer vermeyeceğiz. Bu bizim irademizle şekillenecek bir süreçtir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hassas olduğu tek konu da e, bu anlaşma e, son şeklini alırken ihaleye ilişkin herhangi bir belirsizlik e, ortaya çıkmasın. Yani bu su e, kaç ton satılacak, kime satılacak, ne şekilde satılacak? Bunun belirgin olması gerekir ki bu ihale süreci de bir fiyaskoya dönüşmesin. Çünkü eğer şirketler burada bir belirsizlik sezerse bunu risk telakki eder ve belki de tek bir başvurunun bile yapılmayacağı bir ihale sürecini biz başlatmış oluruz. Böyle bir fiyaskoyu ne biz kendi adımıza yaşamak isteriz ne de bir nokta altı milyar T L bir yatırım yapmış olan Türkiye Cumhuriyeti burada böyle bir fiyaskonun yaşanmasını ve kendi yatırımının da e, heba olmasını ister. Bu da çok doğaldır. Bizim e, mevcut birikimlerimiz e, belki bu anlamda Türkiye'ninki kadar e, fazla değildir. E, bu çerçevede de bu temaslarımızda Türkiye Cumhuriyeti ile biz gerekli e, bilgi alışverişini, istişareleri de yapmış bulunuyoruz. Ve e, artık gelinen safhada siyasi e, mesajlardan da imtina ederek bu konunun artık e, sonuçlandırılması gerektiğini biz de düşünüyoruz. Çünkü e, esas görev en makul şekilde, en makul fiyatla, en hızlı şekilde halkımıza bu suyu ulaştırmaktır. Kıbrıs Türk halkı bu güzel hizmeti hak eden güzel bir halktır. Bu konuda bir takım siyasi rant hesaplarıyla bu projenin sekteye uğratılması veya e, bir takım siyasi mesajlar verme kaygısıyla bu projeye zarar verilmesi hep birlikte bizim önünde durmamız gereken bir husustur. Böyle bir şeye hiçbir şekilde izin vermeyelim. Ancak bu süreçle ilgili ihale dosyasının hazırlanması süreci başta olmak üzere sizin gibi değerli üreticilerin, sanayicilerin bilgi birikiminden devleti faydalandırmanız halinde ben inanıyorum ki Kıbrıs Türk halkı burada bir başarı hikayesi yazabilir. Bütün kaygılar hep birlikte ortadan kaldırılabilir ve bu süreçten alnımızın akıyla çıkabiliriz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. <laughs>